Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. iki versus iki serimizde şampiyona ulaşmaya çalışıyorduk. Artık bunu başardık sonunda. Zor da olsa tüm şanssızlıklara rağmen başardık. Güzel kurtarışlar yaptık ve kazandık yani. Bayağı zor oldu ama iyi oldu, güzel oldu. Şimdi videoya doğru geçelim. Geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. İyi seyirler. Bakalım yenebileceğiz mi? Yenersek şampiyon oluyoruz. Sonunda sürekli bir farkla bir kazanıyoruz, bir kaybediyoruz. Bir ulaşamadık oraya, bakalım. Hadi. Aa, güzel. Güzel at. Helal. Şöyle. Hadi pas at. Atmadı. Aa, vuramadım ya. Şöyle bekleyeyim ortada. Ne oldu? Hadi. Gelsene bizimki hadi. Lan direğe çarptı ya. Ah, vuramadım. Ne abi, gidiyordum ama. Şöyle uzaklaştıramadım ya. Hadi. Lan be, ah. Yakındı. Bir bir oldu. Şöyle ortada bekleyeyim ben yine de. Aa, vuramadım tam. Hadi şöyle. Ah be, dokunsaydım ikinciyi belki de goldü ya. Şöyle belki bana bırakır dedim ama. Tamam. Ben de o. Tamamdır o. Şöyle alamadım ya. Hadi. Şöyle ufak. O da olmadı. Gol mü? Değil. Zorluyordu rakip kaleyi. <laughs> Hayır. Adamsın. Hadi. Ah be, adam kurtardı ya. Yapıştıracaktım onu. Güzel aslında, fake attı orada. Hadi lan. Vuramadım ya. Üf. Şöyle. Heyecan dorukta. <laughs> Hadi. Uçsam olmaz. Uzatmalara gidiyoruz. Hadi bakalım. Tamam, ben de o. Hayır.
Lan, neyse gelmiyorlar. Güzel direkten döndü ya. Ah, iki yani direkt. Ha, ezdim. Ben mi ezdim, o mu ezdi? Tamam. Doğru yerde durmanın faydaları. <laughs> Hadi a, lan. Harbiden doğru yerde durmak önemli işte bak. Maç gidiyordu bir anda heyecanı. Hadi lan. Gol da atacaktım da olmadı. Yine kurtardı adam. Geleyim mi? Hmm. Şöyle. Tamam. Aa, vuramadım yine. Bir de korkarak oynuyoruz şimdi. Yersek bitecek. Bir dakika uzatma. Orta gelir mi? At, lan. Ne kurtardım be. Çok iyi de vurmuştum ama. Olmadı ya. Bir gol hadi. Ne? Nasıl bir kurtarıştı o ya? Arkadaş şansımıza baksana. Maçı almamız lazım ya bu kadar şeyden sonra artık şöyle olmadı. Aa, kaldıramadım. Horse kick atacaktım orada bir tane böyle. O yemezdi zaten ya. Hadi. Hadi oğlum lan. İçeri doğru. Döndüremedim arabanı. Artık heyecan dorukta, iki dakika uzatma olur mu? Hadi bakayım. Yeme tamam. Kaçırsam. Hadi lan. Bir atamadık şunu ya. Hadi aslanım. Şöyle yukarıdan vursaydım yerdik yani. Çok iyi. Adam da onu bekliyordu da. Yapıştır şöyle. Evet, tamam. En azından pozisyonunu bozdum. Hadi. Helal be. Sonunda golümüzü attık ya. Çok değişik bir maç oldu ya. Bayağı uğraştık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki sezonda görüşmek üzere.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.